Rüzgarın Akdeniz'den sert estiği o sabah Osmanlı ordusunun surların önüne dizildiği Kandiye Kalesi uzun süredir direniyordu. Osmanlılar bin altı yüz kırk beşten beri Girit adasının büyük bölümünü ele geçirmiş ancak Venediklilerin en güçlü kalesi olan Kandiye hala düşmemişti. Şimdi yirmi dört yıllık mücadelenin son perdesi oynanıyordu. Sadrazam Köprülü Fazıl Ahmet Paşa ordusunun önündeydi. Kandiye'nin surları onlarca yıl süren top atışlarından harabeye dönmüştü. Ama içerideki Venedik komutanı Francesco Morosini hala teslim olmaya yanaşmıyordu. Avrupa'dan gelen yardımlarla son bir direnç gösteriyordu. Ancak Osmanlılar artık bu savaşı bitirmeye kararlıydı. beş Eylül bin altı yüz altmış dokuz sabahı gökyüzü pusluydu. Osmanlı topları sabahın ilk ışıklarıyla ateşlenmeye başladı. Kale duvarları saatler süren bombardımanla sarsılıyordu. İçerideki Venedikliler ellerinde kalan son mühimmatla karşılık vermeye çalışıyordu. Ama barut stokları tükenmişti. Önde Maktül Mustafa Paşa vardı. O savaş meydanlarında yetişmiş Osmanlı'nın en cesur komutanlarından biriydi. Askerlerine dönüp şöyle haykırdı. Ağalar, bu kale alınacak. Ya şehit oluruz ya da zafer bizimdir. Yeniçeriler ve Leventler kalkanlarını kaldırıp surlara doğru ilerledi. Venedikliler kaynar yağ döküyor, ok yağmurunu tutuyordu. Ama Osmanlılar durmuyordu. Mustafa Paşa elinde kılıcıyla en önde savaşıyordu. Tam o sırada büyük bir patlama oldu. Venedikliler son barut fıçılarından birini infilak ettirmişti. Mustafa Paşa patlamanın şiddetiyle yere düştü. Üzerine taşlar yıkılmıştı. Yeniçeriler yanına koştu ama artık çok geçti. Komutanları Osmanlı sancağını zirveye taşıyamadan şehit düşmüştü. Ancak Osmanlı askerleri komutanlarının kanının yerde kalmasına izin vermeyecekti. Daha da hırslandılar. Sur kapılarına dayandılar, hendeyi geçtiler. Nihayet Osmanlı bayrağı kale burçlarına çekilmişti. Venedik komutanı Morosini askerlerinin daha fazla dayanamayacağını anladı. Sonunda Osmanlılarla masaya oturmak zorunda kaldı. altı Eylül bin altı yüz altmış dokuzda Morosini ve Osmanlı komutanları barış anlaşmasını imzaladı. Şartlar şunlardı. Venedikliler Kandiye'yi terk edecek ama mallarını alabileceklerdi. Osmanlılar şehirde kalan halka zarar vermeyecek ve ibadet özgürlüğü tanıyacaktı. Venedik gemileri Osmanlı donanmasının geçişine karışmayacaktı. Ve böylece yirmi dört yıl süren Girit Seferi son buldu. Osmanlı Doğu Akdeniz'deki hakimiyetini pekiştirmişti.
Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Kandiye'ye girdiğinde halk onu sessizlikle izledi. Yeniçeriler disiplin içinde kaleye yerleşti. Osmanlı yönetimi şehirdeki kiliselere dokunmadı. Venedik esirlerine iyi davrandı. Ancak Mustafa Paşa artık yoktu. Onun cesareti dilden dile anlatıldı. Halk arasında şöyle denildi: Girit nice canlar verdi ama en büyüğü Mustafa Paşa'ydı. Ve Osmanlılar Girit'i iki yüz yirmi dokuz yıl boyunca yönetti. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.